Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saat şu anda 8 civarı falan. Yine inanılmaz bir yere gidiyorum. Çok inanılmaz bir yere. Diyorsunuz yine nereye gidiyorsunuz diye. Ağrı'ya gidiyorum. Şu an yola çıktık kuzenimle birlikte. Ağrı'daki paylaşımlarımı, maceralarımı hepsini sizlerle paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Şu an yola çıkıyorum. Hadi başlayalım.
Neyle gideceksiniz?
Arabayla. Sabah saçımı yaptım. Montumu giydim. Çünkü Ağrı'ya gittiğim için Ağrı çok soğuk. O yüzden sıkı giyindim buradan. Öyle geçiyorum. Biraz erken çıktık 4-5 saat kadar. Niye öyle o kadar erken çıktık tabii bilmiyorum. Sefa yüzünden. Kuzenimle gidiyorum ama ondan bağlıyım o yüzden. Şimdi kahvaltı yapıp havalimanına doğru yola çıkacağız. Teşekkür ederim. Sefa ile birlikte Marmara'yı 30 saniyeyle kaçırdık. Ondan sonra Marmara'ya indik. Havaş vardı burada. Havaş'ı da 30 saniye 20 saniyeyle kaçırdık. Her şeyi bir sürekli kaçırdık kaçırdık. Diğerine bekliyoruz. Şu an bir saat beklememiz lazım durakta. Çok zor bir yolculuğun ardından havalimanına varmış bulunmaktayız. 3-4 saatte havalimanına geldim. Zaten Ağrı'ya 1,5 saatte gidiyor uçak. Çok yoruldum ya. Aşırı kalın giydiğim için inanılmaz derecede terledim. Her yerim terli. Ağrı soğuk olacağını düşündüğüm için İstanbul'da niye bu kadar kalın giydim onu anlayamadım. Bayağı terledim ama şimdi. Şimdi 3. Havalimanı ile ilgili hiç değerlendirme yapmadım. Burası çok büyükmüş diyorlar ama ben bir kez uçtum buradan. Hemen ilk kapı benimdi. Şimdi çok yürüyecek miyiz bilmiyorum. Ona göre de bir yorum yaparım ama 3. Havalimanı bayağı beğendim yani. Bayağı oturmuş. Eskiden bu kadar oturmuş değildi. Her sene geçtikçe daha çok oturuyor. Avrupa'da da ödüller alıyormuş galiba burası bayağı. Şimdi Sefa ile birlikte uçağa bindik. Dediğim gibi ben havalimanı hiç gezemedim çünkü hiç yürütmedi beni havalimanı. Sürekli otobüse binip biniyorum. Teşekkür ederim. Hijyen seti verdi. Tam içinden ne çıkıyor? İçinden bu ne? Peçete. Bu. Bu mu yani? <laughs> Bir maske çıkıyor içinden. Oo, güzelmiş lan. Ve görmemiş gibi. Bu özel. Bunu her yerde bulamaz. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu. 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 Bu şekilde. Teşekkür ederim. Şu
Safety. Please keep your seatbelt fastened while you remain seated, and please be careful when opening the overhead bin.
Şeftalili. Şu anda Ağrı'ya inmiş bulunmaktayım. İnanılmaz derecede sıcak. Boşu boşuna giydim bunları, geldim. Ama gece büyük ihtimal soğuk olacağı için daha çok bir sıkıntı yaşamayacağım. Şimdi Ağrı'ya geldik. Patnos'a doğru yola çıkıyorum. Diğer gezdiğim yerleri de size aktarmaya çalışacağım vlog şeklinde. Patnos'a gidiyorum. Çok özledim. Çok. Ve buraya vardık, şu an Patnos'a geldim. Ağrı Patnos'tayım. İnanılmaz bir sert bir havası var. Hani kesiyor insanı gerçekten. Aslında soğuk gibi değil ama kesiyor, çok soğuk canım. Şu an böyle iliklerimde hissediyorum soğuğu yani. İstanbul'dan sonra özellikle yani bayağı soğuk şu anda burası.
Al bence videosunu al.
Bu ejder meyvesi mi? Ejder meyvesi. Şöyle çekeyim. Burası girne pazarı. Burası Patnos'un ana caddelerinden. Ana bir sokak.
<laughs> Ay toprağım, hadi Allah'a emanet.
Şöyle. Şöyle göstereyim. Yani burası Patnos'un ana sokaklarından biri. Sokakta esnaflar var falan işte. İnsanlar alışverişini falan buralardan yapıyor. Pek bir şey yok yani Patnos'ta ama bir memur ilçesi gibi bir şey diyebilirim yani. Çok memuru var buranın. Patnos değişik bir yer. İşte Patnos bu kadar bir yer aslında. Şöyle camiler. Şu şekilde dağlarla çevrili. Patnos güzelleşmiş ama.
Seni görünce güzelleşti.
Çekme.
Şimdi yemek yedik. Biraz ağır bir yemekti. Bayağı hatta çok zorlandım yerken. Ama Ağrı'da böyle insanlar daha çok ağır yemekler yiyor. Doğu'da da bu şekilde. Yani Doğu'da bilirsiniz zaten ağır yemekler yenir. Patnos'ta dönerci, böyle et falan şeyleri çok yaygın. İnsanlar öğle aralarında, memurlar da olsun. Hepsi gidip et falan yiyor. Patnos'un bir geleneği gibi. Abdullah düğün videosundan hatırlıyorsunuz. Abdullah selam söyle.
Selamlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ercan Bey kes artık orayı. <laughs> Sen kamera karşına geçince şaka oluyor.
O güzel değil mi hocam?
Ercan benim güldüğüm yerleri kes.
Hadi gidelim, hadi hadi.
Patnos güzel bir yer ya. Apo beni seviyor musun?
Çok. Sen sevilmez misin?
Bu arada ben de Abdullah'ı çok seviyorum. Abdullah benim en sevdiğim kuzenim. Burada kendisi. Her zaman söylüyorum yani benim en sevdiğim kuzenim. Patnos, burada Patnos'un neresi?
Merkez.
Merkez AVM'yi çek. Hemen gel. Bu AVM yarıda kaldı. Patnos'un AVM'si büyük yani. Patnos gibi bir ilçede AVM çok önemli ama bitmediği için yarıda kaldı. Keşke bitse erkenden. Bu arada Emre benim kuzenim kendisi. Patnos.
Aa Ercan abi.
Patnos aşığı. Bu afiyet olsun.
Gel afiyete katıl Ercan abi.
Ne yiyeceksin?
İskender.
Benim canım, benim Yasin'im, her şeyim. Her şeyim benim. Ağrı'dan geldi bizi ziyarete.
Seni seviyorum.
Her şeyim benim. Sefa ve 3 tane dostu ölümüne dostlar her zaman. Sefa, Yasin, Veysel. Yine bir ağır yemekle birlikteyiz Apo.
100 bin takipçi var abi.
Çok sevgili bir dostum Yasin Öztekin bizi getirdi buraya.
Yasin Öztekin.
Neydi lan soyadı senin? Erçetin. Lan Yasin Öztekin futbolcu pardon. Veysel. O da çok değerli bir dostumuz. Patnos'ta her sektörde bir şeyi var.
Her masada var.
Her masada var Patnos'ta kendisi. Yasin kendisi Tarım ve Kooperatif Başkan Yardımcısı Müdürlüğü'nde şu anda çalışıyor. Sefa da şu anda uluslararası bir şirkette General Computer. Ben bir şey yapmıyorum. Arkadaşlara gelip işte onlarla birlikte oturuyorum. Yasin benim için çok değerli bir insan kendisi kişilik olarak.
Ercan Güney Özdemir'in YouTube kanalına selamlar olsun. Oradaki İskender bozdu.
İşte Patnos sokakları. Şöyle Patnos sokaklarını çekeyim.
Patnos sokakları, AVM burası. Patnos böyle bir yer işte. Memur insanlar çok fazla var. İnanılmaz fazla yani memur sayısı. Bak arkadaşlar çek, yakın arkadaşlar.
Selamun aleyküm chat.
Hepsi.
Ercan Güney Özdemir'le PlayStation'dan çıktık. Kaleciyle gol attım. Bir kickten.
Ne? Şu an çok sevdiğim bir abimin yanındayım. İstanbul Kuaför. İbrahim abimiz. Patnos'a geldim, bir tek buradan çıkıp girerim. Burada tıraş olurum. İnanılmaz bir makası var yani. Patnos'a gelenleri buraya davet ediyorum. Yeniden yarattı.
Değil mi?
Sen burada tıraş olmuyor musun? He? Terbiyesiz. Baksana çocuğu baştan yarattı ya.
Abin yapıyor.
Rahat bırak kendini. Rahat bırak. İyi misin? Daha bir Girne pazarını çek. Burası Girne pazarı, Patnos'un en ünlü dükkanı. Söyleyeyim ya, en ünlü dükkanı burası. Gelenler buraya gelsin. Patnos'un büyük bir cami, böyle bahçesi kocaman. İnsanlar gelip çardaklarda falan oturuyor. Patnosluyum ben, Ağrılıyım, buralıyım. Ama doğma büyüme İstanbul'dayım tabii ki, orada doğdum büyüdüm. Diğer Patnos'taki düğün videosu çok izlendi. Bir de gelip Patnos'u biraz bakayım gezeyim diye dedim. Patnos güzel bir yer yani. Hoş bir yer. Zevk alıyorum. Bu arada şu iki bina ailemizin yani benim ailemin binası. O binalar Patnos'ta sen direkt gözüküyor, direkt göze çarpıyor zaten. Hemen burada. Buradayım yani ben. Bu topraklara ait. Okan Özdemir abi kendisi bizi havalimanına bırakıyor. Okan abi bir şey söylemek istiyor musun?
Hangi konu bakımından?
Seviyoruz seni Okan abi.
Biz de seni çok seviyoruz Ercan Bey.
Çek bakalım Ağrı'yı. Bir de beni çek. Benke. Evet arkadaşlar, Ağrı Patnos yolculuğumun sonuna geldim. Sizlere güzel bir yolculuk sundum. Patnos'u birlikte gezdik, benle birlikte gezdiniz. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bugün gidiyorum artık. Kısa bir 2-3 günlük bir gezi oldu bizim için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma like atıp abone olun. Öpüyorum sizi.